Vardım hakkın kapısına, yüzüm sürdüm yapısına, tapmışım hak tapusuna, tapmışım hak tapusuna. Evvel Allah, ahir Allah, imanım amentü billah, dönemem estağfirullah, dilimden düşmez zikrullahu. Kademi şerif tozuna, kurbanlar olam izine, Muhammed'in pak yüzüne, Muhammed'in nur yüzüne. Evvel Allah, ahir Allah, imanım amentü billah, dönemem estağfirullah, dilimden düşmez zikrullahu. Akılır gözünden yaşı, eridir dağları taşı, Ebu Bekir arkadaşı, Efendimizin yoldaşı. Evvel Allah, ahir Allah, imanım amentü billah, dönemem estağfirullah, dilimden düşmez zikrullahu. Adil Ömer canlar canı, kuvvetlendirdi İslam'ı, Resulullah'ın hayranı, Resulullah'ın hayranı. Evvel Allah, ahir Allah, imanım amentü billah, dönemem estağfirullah, dilimden düşmez zikrullahu. Şehit ettiler sultanı, evde okurken Kur'an'ı, edepli masum Osman'ı, günahsız canım Osman'ı. Evvel Allah, ahir Allah, dönemem estağfirullah, imanım amentü billah, dilimden düşmez zikrullahu. Bedir, Uhud, Hendek, Hayber, Zülfikar ile cenk eder, Ali'dir cümleye rehber, Ali'dir cümleye rehber. Evvel Allah, ahir Allah, imanım amentü billah, dönemem estağfirullah, dilimden düşmez zikrullahu. Efendimin torunları, hem torun hem göz nurları, Fatıma'nın kuzuları, Hasan Hüseyin canları. Evvel Allah, ahir Allah, imanım amentü billah, dönemem estağfirullah, dilimden düşmez zikrullahu.